Sevgili gençler merhabalar. 5. ünite 12. soruyla çözümlerimize devam ediyoruz. Üçgende bir kenarın orta noktasını karşı köşeye birleştiren doğru parçasına kenar ortay denir. Kenar ortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir. Aşağıdaki ABC üçgeninde kenar ortaylar üçgenin içindeki G noktasında kesişmektedir. Esnenmeyen 3 tane özdeş mavi ip üçgenin kenarlarına çakışık olacak şekilde yerleştirildiğinde oluşan görüntü yukarıdaki gibi oluyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Kenar ortaylar G noktasında kesişmiş. Bak BE doğrusu kenar ortaysa AE uzunluğuyla EC uzunluğu nedir? Birbirine eşittir. Bak tanımda kenar ortayı neydi? Kenarın orta noktasıyla karşı köşeyi birleştiren doğru parçasıydı. O zaman şu uzunluğumuz şu uzunluğa eşit. Aynı şekilde AD uzunluğu BD uzunluğuna eşit. Bak şu uzunluk şu uzunluğa eşit. BF uzunluğu da FC uzunluğuna eşittir. Şimdi esnenmeyen 3 tane özdeş mavi ip kullanmışız. Şurada şu ipin uzunluğuna ben 5 cm dersem, şu uzunluk 5 cm ise bak ip tam E noktasına gelmiş. EC uzunluğuyla AE uzunluğu birbirine eşittir. Bak şurası da 5 cm olur. Yani AC uzunluğu 10 cm olur. Şimdi AB kenarına baktığımızda bak şurada A noktasından ip D noktasını geçmiş. Şu ipin tamamına ben 5 cm dedim. Bak şu AD uzunluğu ne olur? 5 santimetreden daha kısa olur. Çünkü 5 santimetre şuraya geliyorsa AD uzunluğuna ben 4 santimetre diyebilirim. AD uzunluğu 4 santimetre ise AD ile BD uzunluğu eşit olduğu için şurası da 4 santimetre olur. Yani AB uzunluğumuz kaç? Toplamda 8 santimetre olur. Geldik BC kenarına. Bak şurada ip F noktasına yetişmemiş. Şuraya kadar 5 santimetredir. Bak BF uzunluğu o zaman 5 santimetreden nedir? Daha uzundur. Şu uzunluğu da 6 santimetre olarak alabilirim. Şurası 6 santimetre ise FC uzunluğu da 6 santimetre. O zaman BC kenarı toplamda kaç? 12 santimetre olur. Şu şekilde kenarlarımızın uzunluk olarak değerlerini yazdıktan sonra şıklara bakabilirim. Bak BC uzunluğu kaç? 12 santimetre idi. AB uzunluğu 8 santimetre idi. AC uzunluğuna da 10 demiştik. Şimdi baktığımızda AC ile AB'nin yer değiştirmesi lazım. A şıkkı doğru değil. A gitti. Şuraya geldik. Şurada açılar karşılaştırılmış. Uzun kenarın karşısında ne vardı? Büyük açı vardı. O zaman en uzun kenarımız hangisi? BC kenarı. Karşısında hangi açı var? A açısı var. O zaman A açısının en büyük olması lazım. A açısı büyük. Sonra AC kenar uzunluğu büyük. AC kenar uzunluğunun karşısında B açısı var. B açısının sonra gelmesi gerekiyor. Sonrasında en küçük açımız da en kısa kenarımız pardon AB uzunluğuydu. AB uzunluğunun karşısında C açısı var. En kısa, en küçük açının da ne olması lazım? C açısı olması lazım. Buradaki sıralamamız doğrudur. Cevabımız B şıkkı olur. C ve D şıklarına da baktığımızda DB uzunluğu AE uzunluğundan büyüktür diyor. DB uzunluğu şurası. Bak 4 cm demişim. AE uzunluğu 5 cm'dir. AE uzunluğunun DB'den daha büyük olması gerekiyor. Bu da yanlış. BAF açısıyla bak BAF açısı şurası. FAC açısı da şurası. Şu iki açının eşit olduğu söylenmiş. Burada kenar ortaylar, bak kenar uzunlukları eşit ama açıların eşit olduğunu söyleyemeyiz. Bu üçgen ikizkenar üçgen olsaydı, yani AB kenar uzunluğu AC kenar uzunluğuna eşit olsaydı şu iki açının eşit olduğunu söyleyebilirdim. Açılarımız eşit değildir. D şıkkı da yanlış. Soru 13. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranıdır. Dik üçgenlerde 90 derecelik açının karşısındaki kenarı hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Şurada Pisagor bağıntısı verilmiş. 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Şekildeki A ve B tepelerinin en yüksek noktalarının yerden yüksekliği sırasıyla 1191 bir de 591 metredir. Tepelerin en yüksek noktalarına zemine dik olacak şekilde özdeş birer tane direk dikilmiş ve bu direkler en üst noktalarından bir kablo yardımıyla birbirine bağlanmıştır. Kış aylarında hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte kablo gerilmiş ve uzunluğu 1/9 oranında azalmıştır. Aşağıdaki gibi gergin hale gelen bu kablonun eğimi %75 olmuş. Şurada eğim %75. Buna göre kablonun gerilmeden önceki uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi A tepesinin yüksekliği şu şekilde 1191 metre. B tepesinin yüksekliği de şu şekilde kaç? 591 metre. Şu noktayı birleştirdiğimde şurası, şu uzunluk 591 ise bak şurası da 591'dir. Burada toplam 1191 metrelik bir uzunluk vardı. Şu 591'i çıkarsam bak 1191'den şurada çıkaralım. 1191'den 591'i çıkarsam 0, 0 11'den 5 çıktı. Şu uzunluğumuz kaç oldu? 600 oldu. Bak şu uzunluğumuz 600 oldu. Şimdi kablonun eğimi %75'ti. Bak kablonun eğimini bulmak için şuradan bir dik üçgen oluşturalım. Şuradan şuraya çizdim. Dik üçgenimizi oluşturduk. Şu direğin yüksekliğine A dersem, şuraya A dersem şurası da A'dır. Bak şu aynı bu direkleri özde şurası da A oldu. Şuraya B dersem bak A artı B'nin değeri kaç? Şurada A artı B'nin değeri 600. Şurası da A artı B'dir. Bak şurası da yine ne olur? 600 olur. Bu dik üçgende şu yükseklik 600 oldu. Şimdi eğimin %75 olduğunu biliyorum. %75 75 bölü 100'dür. Şurada şu uzunluğa x dersem 600'ün bak dikey uzunluk bölü yatay uzunluk diyeyim. 600 bölü x'e eşit eğimimiz. Şurada sadeleştirme işlemini yaparsam 25'e bölsem 3, 25'e bölsem 4. Aynı şekilde yine sadeleştirme işlemi yaparsam 3'ü 3'e bölersem 1, şurada 600'ü 3'e bölersem 200, 200 ile 4'ü çarpsam x'in değeri kaç oldu? 800 oldu. Şurada şu uzunluğumuzun değeri de 800. Şu üçgene baktığımda burada 90 derece, bak 3, 4, 5, 6, 8, 10 üçgenimiz vardı. Şurada şu 6, şu 8, şurası 10'du. Bak bu 100 ile çarpılmış 600 olmuş, 800 olmuş. Bunu da 100 ile çarptığımda şu uzunluğun ne olması lazım? 1000 olması lazım. Pisagor uygulamamıza gerek yok. Sayılar büyük. Şu kablonun bu şekilde uzunluğunu bulduktan sonra bize gerilmeden önceki uzunluğu isteniliyordu. Şimdi payda da 9 olduğu için şu kablonun gerilmeden önceki uzunluğuna 9x desem 1 bölü 9 oranında azalıyor. 9x'in 1 bölü 9'unu alsam x olur. X santimetre azalır. Yani şu uzunluk ne olur? 8x olur. 8x'imiz a diyelim. Şurada da x kullanmışım. Bak şuna 9a dedim. Şu da 8a olsun. 8a'mız kaça eşit? 1000'e eşit. 1000'e eşit. Her iki taraf 8'e bölersem a'nın değeri ne oldu? 125 oldu. Bize 9a soruluyordu. 9 ile 125'i çarpsam cevabımız bak 8 tane 125 1000'di zaten. Bir tane daha versem 1125 oldu. Cevabımız D şıkkı olur. Soru 14. Cetvel üretimi yapılırken çeşitli sebeplerden dolayı cetveller hatalı olarak üretilebilmekte ve bu cetveller aynı uzunluğu farklı değerlerle gösterebilmektedir. Aşağıda hatalı üretilen eş bölmelerden oluşan 20 santimetrelik mavi ve yeşil renkli cetveller ile doğru üretilen kırmızı renkli cetvel gösterilmiştir. Yukarıda verilen cetvelleri kullanarak bir üçgenin kenar uzunluklarını ölçen Doğan, yeşil renkli cetvel ile AB kenarını, mavi renkli cetvel ile BC kenarının uzunluğunu aşağıdaki gibi ölçüyor.
Buna göre AC'nin kırmızı renkli cetvel ile santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi AC uzunluğunu hesaplamak için öncelikle kırmızı cetvelin bak yeşil ve mavide 20 santimetrenin kırmızı cetvele göre kaç santimetreye denk geldiğini bulmak gerekiyor. Şurada yeşilde 20 santimetre yaklaşık olarak bak şuradan hizaladığımda şu şekilde 17,5 ile 18 arasına denk geliyor. Yani şu uzunluğa 17 tam 10'da 6 santimetre diyebilirim. Kırmızı cetvelimiz doğru cetvel değil. Bunlar yanlış. Şimdi mavi cetvelde 20 santimetrenin kaç santimetreye denk geldiğini hesaplamak için şurada 18 santimetre 20 santimetreye bak. 18 santimetremiz 20 santimetreye denk geliyorsa 20 santimetre mavi olan 20 santimetrenin kaç santimetreye denk geldiğini bulmam gerekiyor. Doğru orantı var. Çapraz çarptığımda şuna x diyelim. 20 çarpı 20, şurada 20 ile 20'nin çarpımı 18 ile x'in çarpımına eşit. Sadeleştirme işlemini yaparsam bunu 2'ye bölsem 10, şunu 2'ye bölsem 9, 200 bölü 20 çarpı 10 eşittir 200'den 9x. Her iki tarafı 9'a böldüğümde x'in yaklaşık değerini bulurum. 200'ü 9'a bölsek 2'de 9 yok, 20'de 9, 2 kere var, 2 kere 9 18, yine 20, 20'de 9 yine 2 kere var 18. Şuraya bir sıfır atsam virgüllü 20'de 9 yine 2 kere. Şuranın da 22 tam 10'da 2'ye denk geliyor. 22 tam 10'da 2 santimetreye kırmızı cetvele göre. Şimdi AB uzunluğu ile BC uzunluğunun yaklaşık değerlerini bulduktan sonra üçgen eşitsizliğini hatırlayalım. Şu kenarımız A, şu kenarımız B, şurası C olsun. Bak C'nin uzunluğu A artı B'nin uzunluğu C'den büyük. C'de A ile B'nin farkının mutlak değerinden daha büyüktü. Niye mutlak değeri? Şurada uzunluk değeri. Bak küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığımda şuranın negatif olma ihtimali var. Uzunluk değeri negatif olamayacağı için biz ne yaptık? Mutlak değerini aldık. Şurada en küçük değeri istenildiği için biz şu iki kenar arasındaki farkı bulalım. Bak 22 tam 10'da 2'den 17 tam 10'da 6'yı çıkardığımda şurada 2'den 6 çıkmıyor. 12'den 6 onluk aldım. Şurada 1 kaldı. 4 tam 10'da 6 oldu. Demek ki şu AC uzunluğunun 4 tam 10'da 6'dan ne olması lazım? Daha büyük olması lazım. O zaman en küçük tam sayı değeri 5'tir. Cevabımız D şıkkı olur. Soru. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır.
Zehra öğretmen tasarladığı bir etkinlikte birim kareli zemin üzerinde yukarıda gösterildiği gibi dikdörtgen çizmiş ve bu dikdörtgenin uzun kenarları üzerinde köşelerinden itibaren birer birim aralıklarla noktalar işaretlemiştir. Bu etkinlikte Zehra öğretmen öğrencilerinden dikdörtgen üzerinde işaretli noktaların ikisinden geçen ve bu dikdörtgeni iki eş çokgensel bölgeye ayıran bir doğru çizmelerini istemektedir. Buna göre çizilen doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi dikdörtgeni iki eş bölgeye ayırmak için ilkin köşegen çizelim. Şu şekilde bir köşegen çizdiğimde noktalı köşelerden doğrumuzu çizdik. Bunun eğimi dikey uzunluğumuz 1, 2, 3, 4. Yatay uzunluğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu doğrunun eğimi 4 bölü 6 oldu. Sadeleştirsem 2 bölü 3. Şıklara baktığımda A şıkkında var. Eğimimiz 2 bölü 3 olabilir. İkinci bir doğrumuzu çizelim. Şimdi noktalardan geçecek şekilde ve iki çokgensel bölge oluşturacak şekilde yine şu şekilde bir doğrumu çizdim. Hatta doğrular karışmasın diye şunu mavi olarak çizelim. Dikey uzunluğumuz aynı. Dikey uzunluğumuz 4. Yatay uzunluğumuz da bak köşemiz burada 1, 2, 3, 4. Yatay uzunluğumuz da yine ikinci defa eğim. M1 diyelim buna. Buna da eğim 2 diyelim. Dikey uzunluk 4, yatay uzunluk 4. 4 bölü 4 oldu. Eğimimiz kaç oldu? 1 oldu. Bak şu da oldu. Yine dikdörtgeni iki eş çokgensel bölgeye ayıracak şekilde şu şekilde doğrumuzu çizsek. Şimdi baktığımda şurası 2'ye 4 oldu. Şurası da 2'ye 4. 2 eş çokgensel bölgeye ayrıldı. Eğimimize baktığımızda dikey uzunluğumuz aynı 4, yatay uzunluğumuz 2. Eğimi aldığımda M3 diyelim. Dikey uzunluğumuz 4 bölü 2. Eğimimiz kaç oldu? 2 oldu. D şıkkı da oldu. Bak şurada 4 bölü 3 olması için çizdiğimde 2 tane eş dikdörtgen oluşmuyor. Cevabımız C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.